Değerli otogaz bayilerimiz, dünyanın ve ülkemizin ne kadar zor bir dönemden geçtiğinin hepimiz farkındayız. Yaşadığımız bu alışılmadık süreçte her türlü olumsuzluğa rağmen canla başla hep birlikte çalışıyoruz. Koronavirüs salgınının daha fazla yayılmasının önlenmesi için gerekli önlemlerin hayatımızı ne kadar yakından etkilediğini görüyoruz. Yaptığımız işin insanlarla yakın ilişkisini düşününce sokağa çıkma yasakları bizler için ayrı bir önem kazanıyor. İşi sokakta olanlar için hayatın durduğu anlar gerçekten zorlu geçiyor. Bu zorlu dönemde göstermiş olduğunuz görev bilinci için hepinize yürekten teşekkür ederim. Koç topluluğunun bir üyesi olarak bizler, kurucumuz Vehbi Koç'un "Ülkem varsa ben de varım" sözüyle motive oluyoruz. Ve özellikle bu zor dönemlerde ülkemize yardımcı olabilmek için rol almaya çalışıyoruz. Bugünlerde bu anlayışı daha da çok benimsememiz ve dirençle ayakta kalmamız gerekiyor. Türkiye'nin lider otogaz markası olarak sorumluluğumuz ismimiz kadar büyük. Ülkemizin, insanlarımızın ve ailelerimizin enerjisinin devamı için görevimizin başındayız. Bu görevde başarılı olacağımıza inancım tam. Çünkü Aygazlar olarak biz gücümüzü birliğimizden ve bu ülkeye olan büyük sevgimizden alıyoruz. Dünya çapında etkisini gösteren koronavirüs salgınında bizler için en önemli konu sizlerin ve ailelerinizin sağlığıdır. Aldığımız önlemlerde, yaptığımız çalışmalarda, şirket içi görüşmelerimizde ilk konumuz her zaman Büyük Aygaz ailesinin sağlık bilgisi oluyor. Bu dönemde kendinizi ve müşterilerimizi korumak için aldığınız tedbirleri görüyorum ve çok da memnun oluyorum. Bayi ağımıza ve görevli personelimize üstlendikleri bu zorlu görevlerinde başarılar diliyorum. Sahadaki tecrübeli gücümüzün farkını bugün de göstereceğine ve yüklendiği sorumluluğu hakkıyla yerine getireceğine inanıyorum. Unutmayalım ki sahada uyguladığımız her önlem bizi ve ailelerimizi de koruyacaktır. Bununla birlikte iş yerlerimizin haricinde evlerimizde de kendimiz ve ailelerimiz için tüm önlemleri almalıyız. Koç grubu olarak ana söylemimiz olan iyileşeceğizi yüksek sesle ve umutla söylemeli, kendimize, ülkemize, grubumuza ve Aygaz'ımıza yürekten inanmalıyız. Aygaz, Otogaz isminin güven, kalite, memnuniyet ile beraber anılması için gösterdiğimiz çaba ile sektörümüze uzun zamandır liderlik ediyoruz. Yaşadığımız günler neden zirvede olduğumuzun tekrar ispatı olacaktır. Şu anda size hitap ederken karşımda güçlü ve dirençli bir liderler ekibi olduğunu tüm yüreğimle hissediyorum. Bu zorlu dönemde bizim de süreci yakından takip ettiğimizi, görevlerimizin başında olduğumuzu, gerekli tedbirlerin alınması noktasında çalışmalara devam ettiğimizi ifade etmek isterim. Bayilerimiz hakkında sürekli bilgi alıyorum ve gelişmeleri yakından takip ediyorum. Bu sıkıntılı dönemi hep birlikte atlatacağımıza ve iyileşeceğimize şüphem yok.
Sizin emekleriniz yere göğe sığmaz. Yaşadığımız zorlu süreçte göstermiş olduğunuz olağanüstü emekleriniz ve fedakarlıklarınız için hepinize tek tek teşekkür ederim.